Whiteout Survival'ımızdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Yine sabahın körü saat 9'u geçmiş. Gece 2'de uyudum. 3'te pardon. Yeni güncellememiz geldi nihayet. Bu birkaç video önce bahsetmiştim hayvan evcilleştirme ile alakalı. Büyük ihtimal o geldi. Çünkü dün bilgisi de gelmişti. Bir de Cadılar Bayramı ile ilgili bir güncelleme, yenilik geldi. Dilerseniz hep beraber inceleyelim. Hemen oyun güncellememizi yapsın. Normalde burada sinematik giriyor. Bahiti ile Clarice konuşuyorlar. İşte hayvanlar çoğaldı, öldürelim diyor Bahiti. Clarice de diyor ki daha iyi bir yöntem var diyor. Onlara evcilleştirebiliriz diyor. Böyle güncellememiz tamamlansın, bakacağız. Hayvan çiftliğini şuraya kuruyoruz. Yer açmışlar buraya. Şu güncelleme tamamlansın, anlatacağım. Tamamdır. Öncelikle şeye çıkıyorsunuz haritaya. Bir tane hayvan arıyoruz abi. Şurada mavi bir ikon çıkıyor. AA ikonu. Birinci seviye hayvanda mı çıkıyordu acaba? Ben bir tane yakaladım. Yok. Tamam, bir tane yakalayınca başka olmuyormuş. Girelim abi şeye. Keşke göster mobilden yapmasaydım ya. Hayvanları evcilleştirip evcil hayvan haline getirebileceğim bir yer. Fırın seviyesi 18 ve üzeri yapıyormuş bunu. Yani 18 fırın seviyeniz 18'in altındaysa bu niye gelmedi diye sormayın. 18'den sonra geliyor. İnşa edelim abi.
Phew. Now we have to figure out where to put this hyena. Don't put too much pressure on the other survivors.
Piu. Şimdi bu sırtlarını nereye koyacağımızı bulmamız lazım. Diğer savaşları fazla tedirgin etmeye bir hayvan kafesi inşa edelim.
Build a beast cage. We'll tame it in there.
Bunu oraya uysallaştıralım.
Give me some time.
Bana biraz zaman tanı.
It will be just like my best pal, Cassia.
Ona en iyi dostum Cassia gibi yapacağım. Cassia şu. Sürerek uysallaştırma. O neymiş lan? Mağara sırtlarını evcilleştir ve birinci seviyeye yükselt. Ardından daha güçlü kutup kurdu hayvanını yakalayabilirsin. He. Oo. Dur abi. <laughs> Tamam, ortaya gelince basacağız herhalde. Yakınlık. Ama onu bir tuş atamak lazım. Dur hacı dur. Makro değil. Nasıl yapıyorduk onu? Tamam. Kenirdi abi. Yok, bu olmaz. Bunu geç. O da değildi. Hangisiydi o ya?
Tamam. Diğerinde de D diyorum. Çünkü şeyden, mobilden, bilgisayardan zor oluyor pardon. Ama şey bitti. Sürerek ustalaştırma yetenek. Tipe baksana. İnşaatçı yardımcısı o. Yetenek etkisi. Yetenekli sırtlanlar ustalıkla aletleri mimara teslim ederek inşaat hızını 5 dakika boyunca %5 oranında arttırır. Bekleme süresi 23 dakika. Tamam, 23 dakikada bir aynı bu bilgilendirme görevi var ya. 23 saat pardon. Evet burada. Abi şunu bir daha uysallaştıramıyoruz mu? Tuşları atacaktım. Yakala diyelim. Ha, bunu evcilleştirmeden bir sonraki seviyeye atlayamıyoruz. Tamam. Ya ben şunları atayacağım buraya. Oradaki büyük ihtimal yeşil alan var ya, tam ortası yuvarlak. İbre oraya geldiğinde tam ibreyi oraya getirip şöyle şöyle onu ortalamanız lazım ki hayvanı evcilleştirin. İptal de abi. Neyse güzel abi, bunu evcilleştiririz biz. %5 inşaatçı hızı veriyormuş. Güzel yani. Demek ki diğer üst seviyeler daha da farklı özellikler veriyor işte. Araştırma hızı olsun, ne bileyim. Asker yetiştirme olsun. O şekilde. Güzel yani. Bunu evcilleştirip bir sonraki seviyede atlayabiliriz. Şu tuşlarımı ben bir saydamlaştırayım abi. Şöyle yapalım. Opaklığını da ayarlayalım. Opacity. Tamam, onlar gitti. Ben onları ayarlarım sonra yine bakarız. Hemen diğer güncelleme özelliklerini de şuradan bakalım biz. Cadılar Bayramı. Gece çökerken Cadılar Bayramı'nın perdesi açılıyor. Havaya girin ve şenliklere dalın. İşte Cadılar Bayramı etkinliğimiz için bizi bekleyenler. Fantastik gizlilik. Gizlilik asanızı sallayın ve herkesi balkabağına dönüştürün. Benzersiz bir görünüm elde etme şansı bile var. Şeker mi şaka mı? Bunlar ayrı ayrı etkinlik hepsi de. Bazı tatlı ödüller için ormanın derinliklerinde şeker cadılarını ziyaret edin. Kendi şehrinizin ötesine geçin ve diğer şehirlerdeki cadıları ziyaret edin. Beklenmedik esrarengiz şeker yağmuruna dikkat edin. Sepetlerinizi hazırlayın. Yani burada şehrinizin ötesine geçip diğer şehirlere dediği bizim eyaletteki şehirler mi yoksa başka eyaletlerdeki mi?
Yani yine bir eyalet savaşı gibi bir şey mi var? Cadılar Bayramı eskizi. Ödülleriniz kilidini açmak için etkinlik boyunca görevleri tamamlayın. Bir görev sırasının veya sütununun tamamını tamamladığınızda özel bir sandık alacaksınız. Çok sevilen hayalet serveti almak için tüm görevleri tamamlayın. Tamam, bu da gün gün görevler var ya, bir hafta boyunca o şekilde bir etkinlik. Bal kabağı istilası. Cadılar Bayramı istilasında bal kabağı cinlerini savuşturmak için garip şekerlerinizi kullanın. Yenilen cinlere rastgele hediyeler içeren bal kabağı avcısı sandığı düşürür. Şanslıysanız bu cinleri yenmek kabus bal kabağı kralını çağırabilir. Bu zorlu düşmana yapılan her saldırı zengin ödüller ve bal kabağı kralının hazinesini kendiniz için alma şansını getirir. Bal kabaklarınıza karşı birlik olun. Bu da şey, Azrail kesme görevi vardı ya, ya da şey, Çılgın Joe ya benzeri paralı asker var. Paralı asker prestiji. Ona benzer bir şey işte, basınca haritada belli bir yerde cinleri çıkacak. Onları keseceksiniz. En sonunda da güçlü boss gibi bir şey çıkacak. Hayallerin Kralı. Etkinlik 7 aşamadan oluşuyor. Belirli görevleri tamamlayarak her aşamada puan kazanın. Aşama ödüllerinin yanı sıra liderlik tablolarında da bir yer kazanabilirsiniz. Şeker fırtınası. Garip şekerler tundranın her tarafına dağılmış durumda. Görevleri tamamlayarak size bu tatlı hazinelerden bazılarını kazanabilirsiniz. Oo, bayağı etkinlik geliyor abi. Ürkütücü buluşma. Seviye atlamak ve ödüllerin kilidini açmak için balkabağı istilasına katılın. Her satın alma işlemi yaparak premium ödülleri tercih edin. O bizlik değil abi. Doldurma avantajları. Özel Cadılar Bayramı görünümü kabus balkabağı arabası dahil olmak üzere ödüllerin kilidini açmak için mücevher satın alın. Bu da bizlik değil. Özel Cadılar Bayramı ifadeleri sizi bekliyor. Bu heyecan verici yolculuğa birlikte katılın. Bu da chat'teki ifade var ya, onunla alakalı. Cadılar Bayramı etkinliği uygun eyaletlerde ayın 29'unda başlıyormuş. 4 gün sonra ayın 4'ünde bitiyormuş. Fırın seviye ve 6. seviye ve üzeri olması gerekiyormuş bu etkinliğe katılmak için. Tamam. Yama notları. Bunlar geçelim şeker mi? Şöyle ben göstereyim. Bunlar güncellenmiş. Arkadaş limiti 200'e çıkarıldı. Maksimum şef tılsım seviyesi 11'e yükseltildi. Oo, 7 idi bu ya. Mevcut zaman dilimi 7'ye çıkararak buz ateş madeni zaman dilimleri ayarlandı. Şu 7 idi, 11'e çıkarılmış. Tundra boyunca yolculuk her geçen gün daha da zorlu hale geliyor. Ama korkma, vahşi doğanın vahşi hayvanları geliyor. Onları yakala, evcilleştir, arkadaş ol ve birlikte tundraya damganı vur. Hayvanın seviyesi ne kadar yüksek olursa o kadar fazla adım atar ve evcilleştirmesi de o kadar zordur.
Eşsiz evcil hayvan yeteneklerinin ve becerilerinin kilidini açmak için evcil hayvanlarının seviyesini yükselt ve geliştir. Tamam. Yani oradaki inşaat hızı %5 diyor ya. Eğer bunu seviyesini arttırırsak o %10, %20 diye gidiyor herhalde. Evcil hayvanın niteliklerini iyileştirmek ve savaş yeteneklerini geliştirmek için vahşi işaret kullan. Evcil hayvanların yani bir nevi artı basma itemi şu vahşi işaret diyor ya. Evcil hayvanlarını maceralara gönder. Vahşi hazineleri ara ve zengin ödüller kazan. Tamam. Eşsiz arkadaşını bul ve Tundra'nın heyecan verici maceralarına atıl. Tamam. Güzel. Yeni bir aşk, yeni bir heyecan abi. Bu ne zaman açılıyor acaba şeyi? Bir evcil hayvan seviye 10'a ulaştığında ve ilerlemeyi tamamladığında özel bir yetenek becerisinin kilidini açacaktır. Tundradaki savaşlarda gücünü arttırmak için bunu akıllıca kullan. Güzel. Bundan bayağı bir şey çıkar abi. Bugün kalan süre 0. Natalia'nın hayvan devamlı sürdürmek uysallaştırmanın anahtarıdır. Tamam. Günlük hak veriyor herhalde. Bunu bir yerden alamıyoruz bu şeyden. Marketlerden bir yerden alamıyoruz mu acaba? Şeye bakayım, ittifaka bakayım. İttifak mağazasına. Yok. Herhangi bu haktan biri alamıyoruz. Neyse gençler. Önce hayvanı yakalayacaksınız. Zaten sinematik giriyor. İlk güncelleme bittikten sonra. Bahiti ile Clarice konuşuyor. Clarice değil miydi kızın adı? Natalia pardon. Natalia konuşuyor. Sonrasında sizi haritaya atıyor. Birinci hayvana kendi işaretli el var ya, işaretliyor. Yanında mavi bir ikon var. Şuna benzer. Yakala dediğinizde gidip yakalayıp alıp geliyorlar. Sonra buraya inşaat yapıyorsunuz. İnşaat siz kendiniz yapıyorsunuz. Göstermiyor şu kısmı. İnşaat yaptıktan sonra işte hayvan evcilleştir muhabbeti var. Videonun başında gösterdiğim. Orada ibreyi ortadaki şeye ayarlamanız lazım. Hayvan hareket ettikçe ibre sağa sola oynuyor. Siz ortada tutmanız lazım onu. Tuşları kullanarak. Yani ben tuşları kullanacağım. Siz mobilde tık tık yapabilirsiniz. Sonrasında hayvan evcilleşiyor. Çeşitli hayvanlar seviyelerine göre çeşitli özellikler verebiliyor. Bu inşaat hızını %5 artırıyormuş. Birinci seviyesi. Bunun seviyesini yükselttikçe daha da artacaktır. İşte araştırma hızını artıran vardır. İyileştirme hızını artıran vardır. Askeri basmayı artıran vardır. Çeşit çeşit özellikleri vardır. Bir sonraki hayvanları yakaladıkça. Siz de o şekilde hayvanları yakalayarak köyünüzü güçlendirebilirsiniz. Ayrıca savaşa da gönderiliyormuş bu. Bayağı kullanacağız yani. Onu zamanla ben videolarını çekerim tekrardan. Hayvanları evcilleştirdikçe. Siz de bakarsınız yaparsınız. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki Whiteout Survival'ımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kahvaltı yapıp işe gideceğim.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi.